Fanatik Oyuncu'dan herkese tekrar merhaba. Ben Umut. Bugün yanımda Enes var.
Merhaba arkadaşlar. Hoppa.
Abi kesme şu ağacı ya.
Niye abi?
Abi sahip misin? Neyse kes. İlk önce abi yapraklarını kes.
Abi yapraklarını kendin kesme, daha çok düşüyor o zaman.
Oğlum ilk önce bir kes ya.
Elma düştü.
Bak mesela bana düştü bir tane daha. Şuraya dik abi. Düştü. O da orada.
Bana düşmedi.
Bana iki tane düştü.
Bana bir tek elma düştü.
Bu arada arkadaşlar channel'ın ilk videosu.
Hayır, intromuz var. Bunu yüklemeden önce intro olacak.
Ben intro yaptım mı ki abi? Ne işin var?
Yaptım abi. Sen gece gece sıcak yatağında uyururken
Ben intro yaptım diyorsun. Daha abi o kaldı orada yalnız.
ne?
Yukarıda. Kesin onda bir şeylik var abi ya.
Abi
Ondan çıkacak mı?
bak, çıkmadı.
Çıkmadı abi, bana geldi. Ay işte balsızlığa geldi ama.
Bakalım chest'te hiç yemek var mı? Karpuz koymuşlar. Evet, e, tarla yapalım hemen.
Abi görevleri okusana sen be.
İşte e, ev yapın diyor. Ev yapmadan önce e, yiyecek kaynağı yapın diyor, tarla.
Yapalım.
Şimdi sen şuraya bir tane e, çalışma masası koy, crafting table.
Abi şey bir de e, neydi lan onun adı? Şey de yapmamız lazım yalnız abi.
Ne?
Jeneratör. Taş jeneratörü ne?
Abi onu yapmak çok...
Zor mu?
Ya yanlış yaparsan işin bitti.
Aynen abi ya. Şuraya kurdum.
Hem, hem şurası taş cenneti, baksana.
Şş, bak. Al. Al şunu, ne yapacaksan yap. Taş mı yapacaksın? Kazma mı yapacaksın?
Bak baksana şuraya. Şurası zaten tamamen taş.
Ne? Hayır, orası tamamen taş değil.
Ne?
Başka bir şey. Ben biliyorum onu.
Kil.
Orası başka bir şey abi. Toplar toplar top, top falan çıkıyor orada.
Ha, kil o zaman.
Dört tane yapıyorduk değil mi lan şunu?
Aha.
Dur bak, şurayı da şöyle açıyorduk abi.
Şimdi suyumuz var mı?
Suyu buraya koyuyorduk. Buz var abi, su yok. Koydum artık.
Abi, o zaman kırılıyor.
Kır. Çık bak. Az siktir, yanlış mı yaptım yoksa?
Kova yok mu?
Var var. Dur bir dakika, çık. Abi.
Ya.
Yes be.
Kazma yapıyorum.
Git kazma yap abi. Ver bana direkt. Ben sen de ev yap abi. Küçük bir ev yap.
Ev yap.
Burada yerin dibine falan giremeyiz değil mi?
Tamam. Evi yerin dibine yapalım abi, daha çok güzel.
Abi şey diyecektim ya, toprak olsaydı toprağın içine girerdik. Dağın içine girerdik Survival'da.
Abi bak ne yapacağım ben. Hem burada taş varmış abi.
Abi yandı teki ya. Of.
Ya abi hep yanıyor bunlar, ne olacak bu?
Abi bak. Dur geliyorum.
Dur lan tamam bir şey yapma. Gerek yok.
Bak kanka burası taş.
Abi yanıyor ya. Heh tamam. Şimdi yiyeyim taş yapayım abi. Taş kazma.
Zaten şurası taş zaten baksana.
Abi onu çok kazma lan, ne yapıyorsun oğlum sen? Kafan mı kıyak? Abi.
Evi yapacağım abi.
Abi mal mısın? Çık oradan.
Ev.
Abi öyle şey yok ya, mal mısın sen? Ya adam troll yapıyor. Çık şuradan.
Tralalalalalalalala.
Abi gözünü seveyim şöyle.
<laughs>
Mustafa gibi abi, çok canım sıkıyor ama Mustafa gibi falan.
Mustafa kimin canını sıkmıyor?
Şey işte kare bir ev yap abi. Ne işindesin?
Abi bir şey diyeceğim. Bizim buradan su almamız lazım çünkü tarla yapacağız.
Abi tarla şunun kenarına yaparız. Şöyle.
Olur. Tamam.
Ya da bak şurada da var abi. Yok lan buraya şey yapacağız. Ee, şeker şeysi.
Tamam hemen şuraya. Şuradan
Abi ne yap? Abi daha değil, sen git ev yap be.
az bir saniye.
Bana odun versene sen, odun odun.
Odun köpeğin olsun. Neredesin?
Buradayım. Merhaba köpeğim. Abi köpeğim neden kara benim? Bunu anlayamadım.
Yok bir saniye hata yaptım. Aha.
Hop yaptım. Abi kazma istiyorsan al. Hop attım oraya. Abi gider çabuk al onu. Kazmayı çabuk al.
Nerede abi?
Bilmiyorum abi.
İşimize yaramıyor zaten. Tamam, bone meal'ın var mı?
Bone meal mı? Abi kafadan mısın?
Bone meal.
Ne arasın?
Hani hani bunu
Şeyde olacak ama chest'te olması lazım. Chest'te vardır, olması lazım. Burada yaratık spawnlanıyor mu abi? Neyde sende şu an? Ben de normalde.
yok, e, server ayarlarına yapılıyor normalde. Spamlanır.
Abi düştü ya. Bu ne lan?
Büyütüyorum.
Kırılmıyor. Suyun şeyindeyken yanıyordum. Abi acıktım ben. Bir tane açlığım gitti. Biz ne yiyeceğiz? Karpuz yiyeceğiz değil mi?
Karpuzu ektim.
Güzel abi. Yani karpuzun tam mevsimi şu an.
Şey de koyarım bak. Şuraya seed koydum. Şey yaparız.
Ne yaparız?
Adını unuttum.
Ha tamam güzel. Abi yalnız şunları şuradan şey yapalım. Bir şey oluyor. Yatağımız falan olmayacak abi bizim. Ne yapacağız biz?
Olmayacak. Canavar avlayacağız. Hemen kılıç yapıyorum. Odunları atsana.
Abi. Biz nasıl şey yapacağız biliyor musun yatak?
Hı.
Örümcek spamlanırsa örümceğin yününden, ay ipinden yün yapacağız. Yatak yapacağız abi.
Biliyorum işte. Orada zaten biraz yün var. İp, yün, ip.
Yalnız abi onlar başka bir işimize yaramıyor.
Ne yarayacak abi? Tuzak mı yapacağız?
Tuzak yapmayacağız mı? Görevlerde o var.
Yo.
Var abi.
Nasıl yok?
Abi benim karnım acıktı. Elma yiyorum.
Abi yeme lan.
Üç kar, üç şeyim kaldı. Yemeğim.
Ye lan o zaman.
Hemen sana çorba yapayım az ver bir. Odunları ver. Üç odun ver. Kase yapıp.
Odun al hepsini.
Hem kılıç falan da yapayım gece gece.
Abi taştan yapsana. Alsana şu taşları.
At. Ağzından taş kusuyor adam ya.
Tutuyorum abi işte.
Hı. Tralalalalalalala.
Abi ayağım çok kötü.
Ne oldu?
Abi vurdum. Hareket ettiremiyorum artık.
Serçe parmağını mı?
Hayır. Orta parmağımı. Ayak parmağımı. Abi yanıp duruyor, biz ne yapacağız bundan ya?
Senin ne kadar açlığın var?
Benim var abi, bir tane eksildi benim. Bir tane de bir şey var yarım. Abi ben bir ev yapacağım. Kaz şey yapsana bana.
Taş kazma.
O siktir. Şuraya bak lan. Abi ben kaçayım en iyisi.
Abi hemen kılıç falan yapıyorum.
Abi sen kılıç kılıç yap, tamam, çok güzel fikir de. Ben bir balta yapayım. Abi ayağım.
Dört tane kılıç yaptım. İkisini sen al, ikisini ben alayım.
At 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 at. Kus kus kus. Oh adam. Taş kılıç kusuyor maşallah.
Şimdi başka ne yapayım?
Abi şimdi başka hiçbir şey yapma. Şimdi git sen. Ee, ne yap abi? Git sen taş kas.
Abi creeper falan, skeletler.
Abi cre o creeper ama bunlar buraya gelemez aslında. Biz niye korkuyoruz?
Abi burada spawnlanır, spawnlanırlarsa ne olacak?
Abi ben bir keresinde oynadım bunu tek. Video çekmiyordum. Şey. Abi ev yapıyordum. Baktım buraya, buraya falan spamlandılar. Buraya kadar geldiler pardon.
Aklımda bir fikir var. Torç yapacağım. Bana odun ver, odun at. Ama kırıl şey yapılmamış odun. Planklenmemiş odun.
Şey yapacaksın değil mi? Kömür.
Kömür yapacağım.
Abi git şuradan taş kas. Ama dikkat et yanma.
Taş var abi zaten.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Onlar buraya spamlan spamlanamıyor.
Çünkü orada spawner var.
Bir de biz şey yapacağız. Buraya karşıya yol yapmamız lazım.
O zaman spawnlanırlar ama.
Spamlanamazlar. Gelirler. Oradan buraya gelirler. Ama buradan hayatta gelemezler.
Hemen kömür yapıyorum. E, dört tarafa da torç koyup buraya.
İyi abi, iyi olur. Da sapling çıkmıyor lan, ne yapacağız?
Abi.
Nerede? Bir, bir tane daha var. Abi ben ev yapacağım.
Yap abi.
Yoksa işimiz fesat yani.
Abi ben şu, şu ne işe yarıyor onu anlamadım.
Ne? Onlar taş.
Taş değil abi. Taş mı?
Aha, bana bir kazma at be.
Abi kırma onu, kırma.
Az bir kazma at be. Taş basamak bunlar.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Bana odun yapsana abi. Odun versene işte. Odun ver. Kazmamı da ver abi.
Tek bir tane odun kaldı. Al kazma.
Kazmadan kavga çıkıyor abi.
Ha dur, şuradan kömürleri alayım hemen. Dört tane kömür oldu.
Abi yalnız biz nasıl ev yapacağız bu gidişte anlamıyorum yani. Baksana abi ne ağaç var ne bir şey.
on altı tane şey yaptım. Bir buraya. Bir adet buraya. Harita falan yaparız olmazsa. Ama
Abi neden ekilmiyor lan? Suyun kenarına ekilmiyor. Sen de koç.
kaç dakika oldu?
On abi.
Hadi yirmi dakika yapalım şunu.
Abi ne yapıyorsun?
Işıklandırıyor mu abi? Daha gelemezler.
Tamam iyi ya. Abi buralara koyma, orta yere koyma kıçımızın dibine ya. Şöyle kenarlara koy.
Tamam.
Tam güzel, tamam bu da bende kalsın.
Şimdi ben biraz yün,
Sana abi şurada lav var ya, lav yetiyor.
ben yünleri yapayım. on iki
Biz bunu bayağı bir bölüm sürdürelim ya.
bayağı sürdürüyoruz.
Abi yalnız ben acıktım biraz. Da şey yap lazım bize.
Şu an bir kişilik yünümüz var. Bir kişiye yatak yatıp yapabiliyoruz.
Ee,
Şuraya yünleri şuraya koyayım.
o zaman abi üç üç tane var değil mi?
Hı hı. O zaman şu karşıya gidip biraz örümcek avlamamız lazım.
Abi, abi sabah olsun çarşıya gidelim mi? Havasına girişem. Şu karşıya bir gidelim abi. Ben gideyim, sen burada kal, taş kas. Al bunu da.
At kanki.
Taşa ihtiyacımız olacak. Aa düştü lan gerizekalı.
Ben yanmayayım da.
Abi yalnız sana bir şey söyleyeyim. Gelsene sen benimle.
Hı.
Al abi şunları. Hepsini al abi. Ne varsa bende.
Ne olur ne olmaz düşersin falan.
Aynen. Adam bir vurur ölürüm anasını. Şunu da al abi. Ben de tek bir tane kılıç kılıç. Yalnız bana toprak ver abi, toprak. Toprak yok.
Ben de yanabilirim abi. Ben de atayım şuraya. Bir tek kazma kalsın.
Abi sen nasıl yanacaksın? Sen yanamazsın orada, atma. Toprak ver bana, toprak. Kürek kürek yapsana abi sen. Neyi bekliyorsun?
Sana kürek atayım dur. Az
Taş olsun ama.
odunumuz yok.
Var abi.
At.
Orada var. Orada var chest'te.
Tamam.
Parmağım çok kötü ya. Hadi. Acıktım da anasını baksana. İyice açlık gidiyor.
Az çık önümden. Kaç?
Taştan yapalım.
İki tane mi yapayım?
Yap. İki tane yap, bir sana bir bana.
Benimkine chest'e koydum.
Ben şu taş blokların altında ne var ona bakacağım. Kesin spawner falan vardır, yemek spawner.
Burada chest var abi. Abi çok açılma şey yaparsın.
Ben bakıyorum.
Düşersin aşağı. Abi burası çok kötü görüntü verecek şimdi. Burası çok kötü oldu.
Hayır, adam bunları buraya niye koymuş? Ev yapalım diye mi?
Ya onları bir sebeple koymuş ama abi sen onları istersen bir geri yerine koy abi. De nasıl koyacağım onu? Karma karışık. altmış toprakla gidebilir miyim lan acaba oraya?
Oha, fazla bile.
Asiktir düşüyordum lan ilk şey yap. Abi küreği de al da. Yani hani ne olur da olmaz. İkilik tekli yol yapıyorum.
Tekli yolu tehlikeli aslında, yapmasak.
Sabahleyin düzeltiriz oğlum. Abi gider gitmez. Oo ben hiç gitmeyeyim abi.
Oha.
Abi hiç gitmeyeyim ben şu an.
Ben gidiyorum, bırak.
Abi bırak o zaman ben gitsen ölürsün ya.
Abi ben
Abi benim Hunger Games birinciliğim var, sen gitme.
hiç Hunger Games oynamadın ki yavrum.
Çaktırma tamam mı?
Oo baby.
Ah siktir. Ananı. Abi.
Sen bana o toprakları at, ben direkt alacağım. Kendim zaten bir şeyim yok. Karnım da acıktı. At o toprakları.
Sen de hiçbir şey. Abi kılıcı unuttum dur.
Kılıcım var. At toprağı.
Abi yalnız dikkat et.
Tamam abi. Sen ben C T R L'ye shift'e basıp gidiyorum zaten. Oha, vurdular.
Abi abi gözünü seveyim abi. Abi koş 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 koş. Ver abi bana toprakları.
Al.
Ha onlar aşağı düşüyor. Ver abi hepsini. Şimdi ebelerin şeyini işte.
Abi ben az kendimi aşağıya
Abi iki tane var. Ne diyorsun ya?
ben az kendimi aşağıya atıyorum. Karnım acıktı. Dost.
At abi yürü yürü hadi yürü.
Uhu.
Kafana kıçına falan okla saplamışsın. Yalnız benim de karnım acıktı.
Ha tamam.
Ben, sen şunları bir alma da şurada kalsın abi, ben de bir öleyim. Benim, benim de karnım aç. Şunu da öleyim ben. Öldür beni. Öldürsene lan. Neyse abi ben kendime
Beni öldürüyor.
bir şeyim yok mu değil mi? Öldüm. Abi galiba biz böyle yapacağız. Ne oldu lan? Oha. Suyun içinde doğdum lan.
<laughs> Öldüm, ben de öldüm. Kılıç gitti.
Abi kılıç. Abi sen neden ölüyorsun ya? Toprak gitti o kadar.
Ben attım. Daha uzaktan fırlattı bana şurada. Şuradaydım.
Abi oralara gelme işte. Sen neden geliyorsun? Bu arada nasıl lan oradan fırlattı oraya ya.
Hazır. Bence bizim yapmamız gereken şey neydi biliyor musun?
Abi yalnız on beş dakikadan fazla video çekemiyoruz. Bitirelim burada.
Tamam.
on beş dakika oldu bile.
Tamam.
Evet beyler, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, videonun devamını gelmek gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip subscribe'layın, abone olun. Videoyu subscribe'layın.